Orada zaten biraz canım sıkıldı. Hoşuma gitmedi bu tavırlar.
Peki
Şimdi bitiriyorum. Sonuçta şuna geldi. Dedim ki e, bak sen bu iki kulübü söyledin. Benim yüzüme hiçbir zaman Beşiktaş'a gitmeyeceğim demedi. İki kulübü de hep söyledi. Dedim ki bak ben Trabzonspor'a Beşiktaş'tan daha fazla fayda sağlayabiliyorum. O zaman lütfen Beşiktaş'la görüş. Ha bu arada görüşüyorlar mı, görüşmüyorlar mı? İşte bazen görüştüklerini duyuyorum. Görüşüyorlar, görüşmüyorlar. Ama ben bugün buradan açıklıyorum. Şu dakika açıklıyorum. Mehmet konusundaki bu, bu süreçte birlikte Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak zerre kadar hatamızın olmadığına inanarak, işte burada da anlattım. Ben Beşiktaş'la anlaştım.
Mehmet Ekici konusunda Beşiktaş'la anlaştınız.
Evet. Kulüp olarak anlaştım. Ve Mehmet'e buradan ailesine bir daha söylüyorum.
Bunu sıcak gelişme olarak yazın arkadaşlar.
Ee, Mehmet Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında yeni bir polemik konusu olmasın. Bizim zaten Fenerbahçe ile aramızdaki sıkıntı yeter. Yani Mehmet üzerinden yeniden bir tabloyu ne Fenerbahçe ne Trabzonspor yaşamak istemeyiz. Herhalde Fenerbahçe'nin de yani alemde bir Mehmet'e ihtiyacı kalmadı. Çünkü bakın ben bir oyuncumu Beşiktaş'la anlaşmamda şöyleydi. Mehmet Beşiktaş'la anlaşsın. Mehmet sene sonuna kadar bana lazım. Ben de devam edecekti. Ayrıca. Çünkü ihtiyacım var. Bakın şimdi Mehmet bu polemiklerden sonra ben Mehmet'i nasıl takımda oynatayım? Ya Mehmet'in ya psikolojik durumunu bir düşünün. Benim evladım yerinde. Tamam okey. Ya faydalı olma ihtimali yok. Şimdi hem yarım dönem oyuncumu kaybediyorum. Hem Türkiye'nin başka işi yok. Mehmet Ekici, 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 Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. Haliyle ben bunun artık sönmesi gerektiğini, Trabzonspor konu açısından bu konu kapanmıştır. Biz kulüpler olarak Beşiktaş'la Trabzonspor'un menfaatine daha fazla şeyler sağladığı için ben işi bitirmiş durumdayım. De devam edecekti. Ayrıca. Çünkü ihtiyacım var. Bakın şimdi Mehmet bu polemiklerden sonra ben Mehmet'i nasıl takımda oynatayım? Ya Mehmet'in ya psikolojik durumunu bir düşünün. Benim evladım yerinde. Tamam okey. Ya faydalı olma ihtimali yok. Şimdi hem yarım dönem oyuncumu kaybediyorum. Hem Türkiye'nin başka işi yok. Mehmet Ekici, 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 Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. Lütfen Beşiktaş'la görüş. Ha bu arada görüşüyorlar mı, görüşmüyorlar mı? İşte bazen görüştüklerini duyuyorum. Görüşüyorlar, görüşmüyorlar. Ama ben bugün buradan açıklıyorum. Şu dakika açıklıyorum. Mehmet konusundaki bu, bu süreçte birlikte Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak zerre kadar hatamızın olmadığına inanarak, orada zaten biraz canım sıkıldı. Hoşuma gitmedi bu tavırlar.
Peki
Şimdi bitiriyorum. Sonuçta şuna geldi. Dedim ki e, bak sen bu iki kulübü söyledin. Benim yüzüme hiçbir zaman Beşiktaş'a gitmeyeceğim demedi.
İki kulübü de hep söyledi. Dedim ki bak ben Trabzonspor'a Beşiktaş'tan daha fazla fayda sağlayabiliyorum. O zaman lük işte burada da anlattım. Ben Beşiktaş'la anlaştım.
Mehmet Ekici konusunda Beşiktaş'la anlaştınız.
Evet. Kulüp olarak anlaştım. Ve Mehmet'e buradan ailesine bir daha söylüyorum.
Bunu sıcak gelişme olarak yazın arkadaşlar.
Ee, Mehmet Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında yeni bir polemik konusu olmasın. Bizim zaten Fenerbahçe ile aramızdaki sıkıntı yeter. Yani Mehmet üzerinden yeniden bir tabloyu ne Fenerbahçe ne Trabzonspor yaşamak istemeyiz. Herhalde Fenerbahçe'nin de yani bu alemde bir Mehmet'e ihtiyacı kalmadı. Çünkü bakın ben bir oyuncumu Beşiktaş'ta anlaşmamda şöyleydi. Mehmet Beşiktaş'la anlaşsın. Mehmet sene sonuna kadar bana lazım. Ben